Onları Hristiyanlığı Gregorian diyor.
Evet, kilisenin güney cephesinde yine İslamiyet'le örtüşen Hristiyanların ilginç bir bezemesi, detayı var.
Şimdi bu iki aslan savaşı arasında bulunan kişi Hazreti Adem.
Şöyle yakınlaştıralım. Ee, burada Hazreti Davut'un e, Talut'la beraber Calut'a yaptığı savaş Kur'an-ı Kerim'de de, ayetlerde de geçen bir hadise bu.
Dikkat edin, yanında bir Ermenice yazı yazılmış. Ve o Ermenice yazı aslında Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayettir. Biz Adem'e bütün eşyaların ismini öğrettik.
Hemen şu sol tarafa doğru baktığımızda şurada Calut, Talut'u görüyoruz.
Bu ayet zaten Hazreti Adem.
Yani Hazreti Davut Aleyhisselam da ortada duruyor.
Allah Teala onu öğrettikten sonra oradaki meleklere diyor ki eşyaların
Hazreti Davut Aleyhisselam'ın elinde bir sapan var. Kur'an-ı Kerim'de ayette diyor ki وَزَادَهُ بَسْطَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسِمِ, yani güç ve ilim açısından kuvvetli birisini sana yardımcı kılarak seni güçlendirdik diyor Hazreti Davut için.
Ne diyorsa hepsine bu bilgi konusunda bunu götürüp melekler onu ve Hazreti İslamiyet'e geliyor.
Hazreti Davut o zaman putperest olan Calut'a e, bir savaş açıyor. Kendisi gencecik birisi, elindeki sapana sivri bir taşı koyuyor ve sallıyor sapanı.
Ve burada ona karşı çıkan iblis
Sallayıp taşı attığında iki üç metre boyu arasında olan, iki üç metrelik boyu olan Calut'un tam alnının ortasına isabet ediyor ve yere yığılıyor.
ben ona secde diyor ve orada zaten meyve
Daha sonra Hazreti Davut hemen gidiyor, kılıcını çekiyor ve başını koparıyor. Bu şekilde putperestlere e, galip gelmiş oluyorlar.
Evet. Şimdi bu köşede gördüğümüz, sol köşede gördüğümüz çekik olan Moğol askeri var.
Kur'an'da da geçen bir hadise ve burada nakşedilmiş. Şurada yakınlaşarak baktığımızda arada yerde kıvrılıp yatan bir sığır görüyoruz.
Evet, şurada. Evet, atın üstü.
Yine kutsal kabul ediliyor onlar için ve üzerinde gülbenek desenleri mevcut.
Şimdi o çekik olan Moğol askerleri bu bölgeye gelip zarar vermişler.